Bismillah. Özlemişim buranın kokusunu hocam.
Merhaba Sadi.
Merhaba hocam.
Tekrar hoş geldin.
Hoş gördük hocam. Hoş gördük de. Şimdi hocam ben aslında çok utanıyorum sizden çünkü ben sizi çoktan ziyarete gelmedim hocam. Yani siz beni gönül koymadınız değil mi gerçekten hocam? Bana kızmıyorsunuz, beni kovmayacaksınız değil mi hocam?
Sadi, buranın kapısı sana her zaman açık. Ne zaman müsaitsen o zaman gelirsin.
Yok hocam, müsaitlikle ilgili bir şey değil bu. Ben biliyorum, benimki biraz hainlik oldu yani ben... Çünkü ben kapıdan girerken hocam girmeden bir baktım saatime, ben tam hocam 3 ay, 2 gün, 1 saat 45 dakikadır ben sizi ziyarete gelmemişim. Ama hocam gerçekten başım çok büyük belaya girdi benim yani. Yok sağlığım falan iyi ama çok kötü şeyler yaşayan ben şu anda hocam. Yani size ilk geldiğimden daha beter durumdayım şu anda.
Yoksa yine panikle atak kardeşler mi uğruyor?
Yok yok hocam. Sayesinde ben onlarla artık yüz göz olmuşum yani. <laughs> Gelirler gidiler falan hani diyeyim oğlum de gidin lan de gidin ya benim hocam bana panik atak savar vermiş üstüme öyle çelik yelek gibi giymişler hiçbir şey yapamıyorlar. Yani şu anda duruyor orada hocam bak siz varsınız ya çifte korumadayım bana hiçbir şey yapamıyorlar. Diye dur lan git. <laughs> Böyle yapıyorum hocam işte. Hay Allah'ım ya ağlayacak halime gülüyorum şu anda.
Bunu duyduğuma çok sevindim. Gelseler bile onlarla nasıl mücadele edeceğini biliyorsun.
Sayesinde hocam sayesinde.
Ama randevu aldığına göre bir şeyler olmuş.
Oldu. Çok kötü şey oldu hocam. Duyunca siz de kulaklarınıza inanamayacaksınız. Olay ben hala inanamıyorum. Yani diyem acaba kabus mu görüyorum ben yani? Gerçek mi değil mi anlayamıyorum. Hocam nasıl diyeceğim ben ya? Senin bu garip Said'in hocam. Her zamanki gibi yine evsiz kaldı. Ben sokağa atıldım.
Evsiz mi kaldı?
Evet hocam. Hocam ne oldu biliyor musunuz? Çok iyi. Hocam Esra beni kapıya attı, beni terk etti Esra. Bana tekmeyi attı hocam. Git daha gelme dedi.
İnanamıyorum. İnanamıyorum hocam. Çok kötüyüm hocam.
Sadi çok şaşırdım. Sizin Azra ile imrenilesi bir ilişkiniz vardı. Ama tanıdığım kadarıyla Azra bunun sebebini sana söylemiştir.
Söyledi ama yani haksız hocam. Haksız yani şimdi. Siz bana diyeceksiniz ki Sadi tamam mesela sen şimdi ne hissediyorsan. Değil öyle diyeceksiniz hocam. Çok kötü hissediyorum. Çok kötü.
Sadi artık birbirimizi iyi tanıyoruz. Seni yargılamayacağımı, ne olmuş olursa olsun anlamaya çalışacağımı biliyorsun değil mi?
Çok iyi biliyorum hocam. Beni zaten bir tek siz anlıyorsunuz bu hayatta. Kimse anlamıyor. Hani hocam, hani benim anamın canına kıyan, onu kara toprağa sokan, o soğuğa sokan adam vardı ya hani. O sığırtlan. Ona o lafı söylemek istemiyorum. O sığırtlan.
Bak yeter, ben bıktım artık. Artık ben dayanamayan bu çocuk gözümün önünde eri gidiyor.
Ya sus 2 dakika sus.
Ya elde yok, avuçta yok, ne yiyeceğiz?
Ya yeter gece gece. Ya ben seni nereden almışım ha? Ya ben seni nereden aldım? Allah belayı versin senin ha.
Ya günah değil mi bu çocuğa? Bir lokma süt geçmiyor boğazından ya. Hasta olsa ölse nasıl hesabını vereceksin sen bunu?
Ya bir de sana mı hesap vereceğim ben?
Ver vereceksin.
Ha? Sen kimsin? Sen kimsin lan?
Bırak.
Sen kimsin? Ben bir de sana hesap vereceğim ha? Bir de sana hesap vereceğim ha? Sen kimsin? Sen kimsin lan? Ben sana bir de hesap vereceğim ha?
Yeter yeter.
Lan ama ne yeter ya? Sana yeter, susmadın 2 dakika. Sana da ulan ne oluyor? Bak ulan.
Sadi dur oğlum dur. Kaç.
Yeter, çıldırttınız adamı. Adamı çıldırttınız ulan. Yeter. Keseceğim hepinizi ha. Yemin ediyorum öldüreceğim ha.
Kaç oğlum kaç diyeyim sana.
Vurma anama! Sana diyem vurma!
Sadi, Sadi kaç oğlum. Bırak çocuğu bırak.
Hı? Ulan sen kendin ne sanıyorsun?
Yapma.
Şimdi göstereceğim ben sana.
Yapma diyeyim.
Sen şimdi göreceksin.
Katil olacaksın.
Olacağım ulan. Olacağım ulan.
Hocam, göya bu herif cezasını çekti. Yıllardır beklediğim şey oluyor hocam. Mahpustan çıktı.
Belli ki babasının hapishaneden çıkması Sadi'nin içinde bir şeyleri tetiklemiş. Ah Sadi, seninle panik atak sorununu çözdük ama bazı yaralar vardır ki ömür boyu sızısı dinmez. Annenin kaybı da senin sızısı dinmeyen yaran.
Hocam bilirsiniz işte benim anam torpak oldu. Her bahar hocam benim anam o torpakta o mezarda çiçek oldu açtı. Bahar kokusu gibi her yer anamın kokusu doldu hocam. Her yer anamın kokusu doldu hocam. Hocam bilir misiniz? Ben anamın mezarındaki çiçekleri hiç soldurmuyorum biliyor musunuz? 4 mevsim, 365 gün, 7 gün, 24 saat o çiçekler canlıdır. <laughs> Yanım ne zaman istiyorsa gideyim. Mezarın başında duruyorum, anamı koklayayım, koklayayım, içime çekeyim, koklayayım, koklayayım. Hocam ben bu travmayı atlatamıyorum bir türlü ya. Ya şimdi o anamın canına kıyan herif dışarı çıktı. Gezecek, tozacak, kakıra kakıra gidecek, o şerefsiz arkadaşlarıyla pavyona gidecek, eğlenecek. Bunu benim yüreğim kaldırmıyor hocam, kaldırmıyor. Kral dilime kaldırmıyor, İmanıma kaldırmıyor hocam, hocam, hocam. İçim yani, içim yani. Oy, yıllardır bugünü bekleyen ben. Ama şimdi ne yapacağımı bir şaşırmışım. Çıkamayayım içinden, üstüne Ezra beni terk etti. En kötüsü o Ezra beni bıraktı hocam. Çok kötüyüm. Hayatımın aşkı beni bıraktı. Hocam, canım hocam benim. Ben anamın dirisini koruyamadım. Ama ölüsünü koruyacağım. O adamı anamın mezarına yaklaştırmayacağım hocam. Yaklaştırmayacağım Allah'ın izniyle.
Sadi koruyabilsen korurdun. Senin de elinden bir şey gelmezdi ki. Zaten sen o zamanlar korunmaya muhtaç bir çocuktun.
He hocam, biliyorum ben çağaydım. Çağaydım ben ya, ben nasıl yapaydım ama ben yine de kendimi çok suçluyorum hocam. Ben geçen geldiklerimde size bunu anlatmadım herhalde, bilmiyorum. Ya da şimdi anlayayım. Hocam ben atlatamıyorum bunu çünkü ben hocam ben bir şey yapamadım. He üstüne atlayaydım, niye atlamadım o sırtlanın? Bıçağı tutaydım, bacağına sarılabilirdim. Yok ben hele dondum kaldım ya, ışık görmüş tavşan gibi hocam. Kendimi affedemiyorum.